Allah'ım!
Aa!
Ekranlardan daha güzelsin.
İlknur, merhaba.
Ay inanmıyorum, çok heyecanlandım. Biz seni çok seviyoruz biliyor musunuz?
Ben de çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şöyle
Muha, muha, nasılsın? Aa, grilerde.
teşekkür ederim, sizi gördüm daha iyi oldum.
İlknur, çok teşekkür ederim.
Sizin için hazırlandım Zuhal Hanımcığım.
Öyle mi? Ben de sizin için hazırlandım.
Evet.
Çok teşekkür.
Ay ne kadar hoşsunuz, ne kadar uzun boyluymuşsunuz.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. <laughs> Çok mersi.
Ay çok güzel bir kadın.
Topuklu da giymedim yani.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim İlknur'cum. Sağ ol. Sen de çok hoşmuşsun. Griler de çok yakışmış. O zaman bu kadar iltifattan sonra biraz havalı gri.
Ay teşekkür ederim.
Merhaba. Nasılsınız?
İşte Zuhal Hanım'ın güzelliği arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
İyi misiniz? Çok teşekkür ederim İlknur. Haftaya böyle başlamak ne kadar güzel.
Ama boyum çok kısa kaldı sizin yanınızda.
Aa, estağfurullah. Topuklu mu var sende?
İşte varken böyle 1,5 metre 46 kiloyum Zuhal Hanım.
Aa,
Siz manken gibi kadınsınız.
minyon. Teşekkür ederim. Gel mutfağa geçelim.
Hemen geliyorum.
Gel Ali, gel yanıma gel. Sen benim yanıma gel.
Tabii ki.
Kameraman arkadaşlarım da gelsinler. Aa, oradakiler nedir?
O leylek gili.
Leylek giliği.
<laughs> Hep beraber uçacağız.
Gıldık çorbasından sonra leylek giliği yiyeceğiz. Tokat'a ait bir tatları. Sen herhalde Tokatlısın.
Evet.
Hiç belli olmuyor ama Tokat'a kucak dolusu sevgiler, selamlar sevgili izleyenler sizlere de yeni haftaya başladık.
Tokatlıyım.
Gıcır gıcır 2024'e girdik biliyorsunuz. 2024'ün ilk yarışmacını çektik. Bu haftada ilk yarışmacımız sevgili İlknur. İlknur nereden geliyorsun?
Tuzla'dan geliyorum Zuhal Hanım.
Aslen Tokatlısın.
Tokat Niksarlıyım.
Neresinden Tokat'ın?
Niksarlıyım.
Niksar. Niksar'a da kucak dolusu sevgiler selamlar. Ne yapar İlknur? Nasıl geçer hayatı? Evli mi? Çoluk çocuklu mu?
İlknur,
Bekar mı? Çalışıyor mu? Ne yapıyor?
bekarım, 37 yaşındayım. İlknur Acar ismim. Freelance çalışıyorum. Güzellik uzmanıyım.
Ne işi? Güzellik uzmanı.
Evet.
Hangi şey? Branş?
Şöyle leke tedavileri, işte evet, medikal bakımlar, dermapen, mezoterapi gibi gibi işlemler yapıyorum.
Cilt. Cilt bakımı yani. Evet. Oh oh oh, kolaylıklar gelsin. Eğitimini aldın herhalde.
Tabii ki.
Ne kadar güzel. Peki yemekle ilgili ne diyebilirsin bize?
Eğitimsiz yasak. Yemek benim hobim. Yemek yemeyi çok seviyorum. Zayıfım ama
Nereni yiyorsun vallahi, ne güzel. Çıtı pıtı.
işte çok yiyorum ama çok enerjiyim. Hiç yerinde duramıyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Çok kıvır kıvır böyle bir şeyim yani.
İnşallah kıpır kıpır bir hafta, kıpır kıpır bir yarışmacı.
<laughs>
Yeni gelen yarışmacılarla da bakalım neler olacak.
Evet, haftanın ilk gününde harika olacak.
Yemeklerin eksik değil, değil mi?
Hepsini yaptık ama.
Hepsi tamam, ne güzel, ellerine sağlık. Masanı da kurmuşsun. Onun için de ellerine sağlık.
Evet. Teşekkürler.
Bizden faydalanmışsın ama çiçeğin senin sanırım.
Evet.
Ama bak ne güzel şu leyle. Kapı mı o? Kapı mı çaldı? Birini mi bekliyorsunuz?
Geldiler mi?
Geldiler.
Gideyim mi?
Git.
Ay!
Ay bu hep böyle mi olacak biz bütün hafta? Ay!
Ay kaçalım kaçalım. <laughs> Merhabalar Yusuf Bey, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim. Geçiyor musun?
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhabalar.
Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Gel otur lütfen.
Hoş geldiniz tekrardan Yusuf Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Yusuf geldi, ilk yarışmacımız Yusuf.
Evet.
Yusuf, Yusuf. Nereden geliyorsun Yusuf?
Esenyurt'tan geliyorum, İstanbul Esenyurt'tan.
Nerelisin aslen?
Ardahanlıyım.
Ardahan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Ama buraya Marmaris'ten geldim. Marmaris'te bir selam gönderelim.
Aa öyle mi? Marmaris'e de kucak dolusu sevgiler. Marmaris nasıl?
Marmaris çok güzel, sıcak, hala güzel.
Ne güzel. Burası böyle 12-13 dereceyse orası herhalde bir 16-17 vardır.
Var evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ne iş yapıyorsun Marmaris'te?
Ben aşçıyım. Bu sene sezona gittim Marmaris'e. Oradaydım. Daha yeni geldim. Gelmişken de yarışmaya katılayım istedim.
Aşçıymış, duydun mu?
Hiç sökmez bana.
Aa, gerçekten sökmez bana diyor.
Evet.
Baktım Zuhal Hanım'a hiç güzel yemekler yapılmıyor.
Vallahi.
Sadece sizin için geldim. Dedim geleceğim ve Zuhal Hanım'a güzel yemekler yapıp gideceğim.
Çok sağ ol. Sırf beni doyurmak için mi geldin?
Kesinlikle öyle.
Allah razı olsun.
Gününüzde görüşeceğiz Yusuf Bey. Önce bir yemeklerimi tadın.
Sen önce diğer
Kapı
Tabii ki.
yarışmacıyı da bir al.
çaldı mı?
Yusuf, ne eğitimin var mı? Alaylı mısın?
Ben alaylıyım. Küçük yaştan beri bu işi yapıyorum.
Kaç yaşından beri yapıyorsun?
15 yaşından beri yapıyorum. Yaz tatillerinde de benim bir kuzenim vardı. O bu işi yapıyordu. Sağ olsun beni yanında götürüyordu.
Hı hı.
Mutfağı sevdim.
Ne güzel. Mutfakta seni sevdi.
Bunun yanında yani onu bilemem ama ben mutfağı seviyorum.
Ne güzel.
Merhaba Pınar Hanım, merhabalar.
Merhaba, merhabalar.
Ne hoşsunuz, hoş geldiniz.
Siz de çok hoşsunuz. Hoş buldum.
Teşekkürler, buyurun.
Ne üzerine çalışıyorsun şu an?
Dünya mutfağı.
Dünya mutfağı, ne güzel.
Evet.
Merhaba.
Ay, dünya mutfağından dünya güzeli Pınar.
Favorim.
Hoş geldin.
<laughs> Nasılsınız?
Favori, ben miyim favori?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Pınar, tanıştın mı Yusuf'la?
Merhaba Yusuf Bey.
Merhaba.
Sen nereden geliyorsun Pınar'cığım?
Ben İstanbul Kartal'da oturuyorum. Aha, Kartal'dan geldim.
Kartal'da oturuyorsun. Sen nerelisin acaba?
Ben aslen Makedonya göçmeniyim.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Buradan selam olsun herkese bizden oralara.
Selam olsun.
Sen ne yapıyorsun Pınar? Nasıl geçiyor günlerin?
Günlerim güzel geçiyor. Şu an çalışmıyorum.
Daha evvel?
Daha evvel pilates eğitmenliği yapıyordum. Aslında yazları yapıyorum. Kıbrıs'ta da yaptım.
Aa, Kıbrıs'ta mı?
Tabii.
Ne güzel.
Belirli bir süre Kıbrıs'ta yaşadım. Boşandım. Tekrar yuvama döndüm. Kıbrıslı Türk'üyle evliydim.
Evet.
Burada tanışmıştım. Olmadı, geri geldim.
Onu Kıbrıs'ta bıraktın geldin.
Kıbrıs'ta bıraktım geldim.
Merhabalar.
Merhabalar Ömer Bey, hoş geldiniz.
İlknur Hanım, merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhabalar.
Aa, merhaba Ömer.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Enerjik bir arkadaş.
Merhabalar.
Pınar, Yusuf. Üçüncü yarışmacımız Ömer'e de hoş geldin diyelim.
Memnun oldum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun Ömer'cim?
Kocaeli Gebze'den geliyorum.
Aa, Gebzeli misin yoksa?
Evet. Hayır, Sivaslıyım tabii ki de.
Sivaslısın. Sivas'a da Kocaeli Gebze'ye de o zaman selam olsun bizden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sen ne yapıyorsun Ömer?
Ben kafe işletiyorum.
Aa, ne güzel.
Evet.
Şey mi? Tatlı, kahve.
İki tane işletmem var. Bir tanesi fast food üzerine, bir tanesi de tatlı üzerine.
Oo. Öyle mi?
Evet.
Aman çok memnun olduk. Tatlı üzerine ve de aşçımız var.
Ne güzel.
Evet.
Yusuf, tanıştırayım Marmaris'te. Otelde misin, mekanda mı?
Merhabalar.
Yok, mekanda çalışıyordum.
Evet, sezon bitti.
Şimdi İstanbul'da, evet sezon bitti, İstanbul'a geldim. Şu an çalışmıyorum ama.
Burada yapacak mısın bir şey yaza kadar?
Tabii ki, tabii ki çalışacağım.
Ha, gireceksin gene bir yere.
Tabii ki. 6 ay önce gittim.
Ha, sezonluk gitti.
Sezona gittim, geri geldim. Evet ha.
Tekrar tekrar burada gireceksin.
Tabii ki evet.
Alaylıymış ama 15 yaşından beridir mutfaktaymış.
Merhaba.
Merhabalar İlkay Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Sağ olun, ben de iyiyim.
Sen işletiyorsun, mutfağa giriyor musun hiç?
Tabii ki de. Oradaki tüm tatları ben kendim yapıyorum.
Ya! Aa bak konuşacağız ama İlkay'a bir
Evet.
Merhabalar.
merhaba, hoş geldin İlkay.
Merhaba. Hoş bulduk Zuhal Hanım, nasılsınız?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar şıksın Yusuf, Ömer,
Merhaba.
Merhabalar.
Pınar.
Memnun oldum. Merhaba.
Kadroyu tamamladık sanırım değil mi?
Memnun oldum.
Bu haftaki kadromuz böyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet, tekrar sen de hoş geldin İlkay. Seninle de özel konuşacağım, ilgileneceğim.
Hoş bulduk.
Ama önce bir hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni haftamız, programımıza, villamıza hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim.
İnşallah böyle güzel güzel yemekler yedim, karnımız doysun. Lezzet patlamaları, puan sıçramaları, havalarda uçuşan 30'lar, 40'lar görelim inşallah diyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım ve sözü ilk gün yarışmacımız İlknur'a bırakıyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Tokat Niksar'dan ben yöremize ait birkaç yemekler yaptım. İnşallah çorba sunumuyla başlayacağım Zuhal Hanım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki sana o zaman sen kaseleri sessiz sedasız alırken biz de masayı değerlendirtelim yarışmacılarımıza.
Tabii ki.
Böyle mi verelim yoksa böyle daha mı iyi olur aslında?
Aynen böyle çok iyi olacak.
Tabii değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Evet, masasına da bakın. İlkay sen bak bir bakalım masaya, ne bekliyorsun? Ne bekledin de ne buldun? Beğendin mi?
Masası güzel.
Güzel.
Güzel, gayet şık.
Çiçeği kendinden, tabak çanak bizim.
Evet. Uyumlu.
Uyumlu. Sen nereden geliyorsun bu arada?
İstanbul Avcılar'dan geliyorum.
Avcılar. Sen nerelisin tatlım?
Ya Bursalıyım ama eş kontenjanın orada diyoruz artık.
Bursa. Öyle mi? Eşin Ordulu, aslen Bursalısı.
Evet.
O zaman benden hem Ordu hem Bursa'mıza selamlar. Kaç yıllık evlisin?
18 yıllık evliyim.
Ne? Ay. Aa, ben bir bayılayım dur. Sen çok gençsin ya.
Evet, 4 çocuk annesiyim.
Kaç? Aa, gel. Ha, geldi. Aa, ilk günden bayılttı. 4 çocuk mu?
Evet.
Hangi ara dereye sığdırdın bu kadar şeyi?
Biraz hızlı oldu bizimki herhalde. Peş peşe bir seri üretim şekli.
Sanki bir... <laughs> Fabrikayı çalışıyormuş.
İyi çalışıyor.
Maşallah kaç yaşında çocuklar?
17 yaşında en büyük kızım. 16, 11.
17, 11. Orada bir ara vermişsiniz.
Bir ara verdik.
Bir dinlenmişsiniz.
5 yaşında oğlum var.
Bir de 5 yaşında tekne kasıntısı. Allah bağışlasın.
Amin.
3 kızın üstüne erkek.
Erkeği, evet. Erkeği bulana kadar <laughs> devam.
Ha, siz ondan mı yaptınız?
Ya ben çok istiyordum.
Niye?
Bilmiyorum, erkek çocuk tutkusu bende.
Allah Allah.
Evet.
Genelde erkekle hala var mı böyle şeyler ya? Allah evlatların her şeyin hayırlısını nasip etsin değil mi?
Öyle. Tabii ki.
Sağlık, mutluluk önemli. Allah ömürlü yapsın hepsini. Sen evli miydin?
Amin.
Ben bekarım, hiç evlenmedim.
Hiç evlenmedin.
Yok, hayır.
Aa, sen de bekarsındır. Bekar bekar bakıyorsun.
Ben bir yıldır evliyim.
Evli misin?
Evet.
Bak şaşırdım.
Zuhal Hanım ben de bekarım. Bekarlık sultanlıktır.
Sen hiç evlenmedin ama değil mi?
Bir küçükken öyle şeyler yaptım ama hemen bıraktım.
Bu ne, bu kötü alışkanlığa başladım da bıraktım gibi. Gençlik aşkı mıydı?
Yok, küçük yaşta olmuş bir şeydi. Görücü usulü diyelim.
Aa, hay Allah. Hayırlısı olmuş çocuk.
Yok.
Ha iyi, iyi ki olmamış zaten.
Evet, evet.
Gürbüz de bekar biliyorsun.
Evet, Gürbüz de bekar.
Ve kendine çok önem gösteriyor cilt bakımına, efendim.
<laughs> Gürbüz'e özel bakımlar yapacağım.
O özel bakım derken özel de bir durum vardı dün Gürbüz'de geçen hafta.
O geçen haftaydı Zuhal Hanım.
Melek, oğlum bu ne hız, bu kadar da olmaz. Ne oldu Melek'le, çay içecektiniz?
Olmadı Zuhal Hanım.
Hayır, geçen hafta bir yarışmacımız ilk kez kendisi çok heveslendi, çok istekliydi. Aralarında bir kıvılcım olmuş sevgili Gürbüz'le. Biz de dedik ki hayırlısı olsun dedik. Buluştular diye biliyorum ama maalesef gerisi gelmemiş.